Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun böyle alalım sizi.
Bir çorba alabilir miyim?
Tabii, isterseniz menü getireyim efendim.
Yok yok, sadece çorba alayım. Burası değişti mi? Eskiden bir esnaf lokantası vardı Mehmet'in.
Evet, 3-4 yıl oldu efendim.
Tamam, anladım.
Afiyet olsun.
Ah, Meral Hanım.
Aha Bülent Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Uzun zaman oldu.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, buyurmaz mısınız? Lütfen. Siz
Ben burada yeni çalışmaya başladım. Çocukların haberi yok, Öykü bilmiyor. Yani aramızda kalırsa sevinirim.
yani yardım edebileceğimiz bir şey varsa...
Teşekkür ederim. Biliyorum, yardım edersiniz. Hayrola siz burada
Mahalleyi özledim. Biraz kafa dağıtmak istedim, hemen geldim.
iyi yapmışsınız. Buralar hep bıraktığınız gibi.
Ama ben bıraktığınız gibi miyim bilmiyorum. Latife. Hayat. Her şey değişiyor biliyorsunuz. Burası da değişmiş. Yani ben ne zaman kafa dağıtmak istesem eskiden mahalledeyken buraya gelirdim. Bir çorba kendime gelirdim. Heh, tam zamanında. Teşekkür ederim. Ha, izninizle.
Lütfen. Nasıl?
Farklı. Eskisi gibi değil.
Neyse. Müsaadenizle içeride işim var.
Ya, tabii müsaade sizin.
İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Yani kafa dağıtmak için.
Bu aralar ihtiyacım olacak. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Meral,
Nereden öğrendiniz burada çalıştığımı?
komşuların söyledi. Vallahi mahkemeyle falan uğraşmayalım dedik ama sizin kirayı ödemeye falan niyetiniz yok galiba.
Rica ederim, başka yerde konuşsak burada herkesin içinde olmuyor.
Vallahi benim sabrım taştı artık. Ödeyecekseniz ödeyin. Bu meseleyi artık kapatalım. Lütfen.
Hanımefendi, pardon. Pardon. Bakar mısınız?
Buyurun.
Merhaba. Ben Meral Hanım tanırım. Çok iyi bir insandır, çok iyi de bir annedir. Sizi mahcup etmeyeceğine eminim.
Mahcup mu? Beyefendi biz o safhayı geçeli çok oldu. Yani sonuçta ben de ondan aldığım parayla kendi kiramı ödüyorum. Hem beni mağdur ediyor hem herkesi mağdur ediyor. Benim artık sabrım kalmadı.
Anlıyorum. Bakın çok iyi anlıyorum. Ben kendisine kefilim. Adım Bülent Uyar. Eğer telefonumu isterseniz onu da verebilirim. Yani bakın kendisini ben çok uzun yıllardır tanırım. Mutlaka ödeyecektir.
Peki. Alayım numaranızı.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.